Get your horses ready. We have a train to rob.
Diyor ve bizi yavaştan e, tren baskınına gönderiyor oyun.
Everyone ready? All right.
Arkadaşlar tekrardan merhaba. R D R ikide bugün tren baskını yapıyoruz. Yavaştan sinematik bizi oyuna bıraktı. Kontroller bizde.
Okay, gentlemen, listen up. All of you. According to the information so kindly provided to us by the O'Driscolls, the train will be coming north from Big Valley.
Reis anlatıyor durumu. Kuzeye doğru geliyor diyor.
We're gonna pick it off after it crosses the border into the Grizzly.
Gri sınırı geçtikten sonra treni kurşuna dizeceğiz. Ha, içindeki personeller var diye.
There's a raised spot there that should give us good vantage.
Ya da onu koruyucuları var diye.
Charles, you'll keep lookout for any outriders.
Abi tam bir böyle şey havasındayız ya.
How's that hand, by the way?
I'll be fine.
Good. I'll take the driver and engineer, then run point.
Yaşlı batı havasındayız.
Lenny and Javier, you two take the front cars, deal with any guards. Arthur and Micah, you head straight for the back. That's what we're after, Mister Cornwall's private car.
Ha, neden durdum?
You and me, Morgan. Great. Have you got a problem with that?
Yürü atım.
Not if you keep your head for once.
Durma, durmanın zamanı değil.
You worry about yourself, huh?
Adamlar kaçtı gidiyor.
Enough!
Ya sesle ilgili bir şeye baktım da arkadaşlar, o yüzden durdum.
After Bill blows the tracks, we're gonna need to move fast.
Ama W'ye basılıydı elim. Yine de durdu.
Is everyone clear on what they're doing?
Neyse yetiştik. Anladık reis, anladık.
Yep, Crystal.
Tren soyacağız altı üstü bir.
Yes, boss.
Good. Now come on. Let's ride.
Çok güzel sinematik ve müzikleri var oyunun. Beni etkiliyor gerçekten. Size sinematiğin büyük kısmını gösteremiyorum arkadaşlar. Ee, boş yere zaman sarfiyatı oluyor. Bir ikincisi de e, sinematikte e, gündelik olaylardan da bahsediyorlar. Bence boş muhabbetler onlar. Ben size aktarıyorum. Ee, yaralı arkadaşımız vardı. Onunla görüştük. İlk onu kontrol ettik. O da katılmak istedi hatta falan. Hali yok ama kalkamıyor. Direkt e, bizim reis dedi hadi toplanın gidiyoruz.
Out of the snow, finally.
Şu anda yola çıktık.
Feels good, doesn't it?
Trene doğru gidiyoruz.
But we need to get there. And if the O'Driscolls are right... Whoa!
Reis sıkışacağız reis.
There's the water tower.
üç tane at girmez oradan.
Hold up here on the ridge.
<laughs> Sakin ya. Evet.
Despacio.
Bölüm burada gerçekleşecek. Bakalım hemen.
Whoa!
Bu arada arkadaşlar hastayım. Ses tonumdan dolayı kusura bakmayın.
Is Bill there?
Hala geçmedi.
Yeah. You want to head down, see how he's getting on?
Ee, geçip tekrar eski halime döndüğümde daha iyi ses tonuyla sizlere oyun anlatmaya devam edeceğim.
Okay.
Bili kontrol et diyor. Bili kontrol edeceğim ama dürbün vesaire var mı bende? Yok, sadece şeyim var. Ee, Dur. Bill'i kontrol et de ben aşağı mı gideceğim Bill için? Atlan atla bakayım. Sıkıştım. Reis geri çekilebiliyor mu? Çekilemiyorum. Atla tekrar atla.
Is there a problem, Arthur?
At korktu lan.
Hmm.
E şuradan inmeye çalışalım.
This is a good spot.
Yeah, I must remember to thank Colm O'Driscoll for planning it out so well for us.
And for providing all the explosives.
Hiç hareket ettirmiyor beni ya.
<laughs> Real generous of the feller.
Demek ki
What are you waiting for?
ben ne için bekliyorum? Hareket edemiyorum reis. Heh, tamam. Hareketi verdi bana. Ben yavaştan aşağı iniyorum. Yol da var burada. Allah seni ne yapmasın. At gitti lan. Reis kusura bakma. Kalk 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 kalk. Kalk canım atım benim. Sanırım kontrolle, kontrollörle ilgili bir sıkıntı çekiyoruz. Biz ondan oynayamıyoruz. İlla ki atla gideceğiz quest'e. Onun için yürümeme izin vermiyor. Ee, tamam reis, hadi bakalım devam et. Ama atı döndüremiyorum. Çok
Yeah.
garip bir şekilde. Böyle yapalım bakayım. Yok, hiç kontrol yok. Hemen çözüp geliyorum. Çözdüm arkadaşlar.
Yeah.
İlk karşıda e, atımı şuraya koysam artık kontroller düzeldi sanırım. Bill'in atının yanında kalsın. Evet, kontrollerim düzeldi. Klavyeyle ilgili bir sıkıntı varmış beyler. Bayanlar. Böyle Bill'in yanına geçelim hemen.
How you getting on?
Yeah, I'm okay.
You sure?
Of course.
Can I help a little?
All right. Go ahead and set up the detonator by those rocks over there.
Oh.
Now just unspool the wire and then attach it to said detonator.
Sanırım bizden şunu alıp bir yere götürmemizi istiyor. Alalım. Al reis. Hem basılı tutuyoruz. Okey. Biraz kayalığa doğru çekeceğiz fünyeyi. Uzaktan patlatmak için. Şöyle götüreyim. Şeydeki e, sanırım şuradaki switch'e bağlayacağız. Oradan patlatacağız. Reis tam bombacı mülayim değil miyim? Evet, geldik reis. Heh. Otomatik bağlıyor bıçakla kesip. E, kabloyu bağla. Aynen. Tam bombacı mülayimim ya.
Okay. Good.
Güzel oldu aynen.
All right.
That should do it. You head back up to the others.
Reis tamam bu iş görür, sen diğerlerinin yanına dön dedi.
I've got it from here.
Tamam, bizim atı alalım.
Giddy up.
Reis gel yukarıdakilere haber verelim.
Yeah.
Yalnız buradan geçerken dikkat. Atı devirdik daha yeni. Atın canı gitti.
Yeah, I'm rather looking forward to this.
Benim de canım gitti yani.
Just be ready to move quick and remember the plan.
Üzüldüm. Reis hazırız.
All of you, no mistakes.
What's going on? He says all fine.
We'll soon find out.
Everything okay?
I think so.
Okay, cover your faces. Train should be here any minute now.
Silah menüsünde eğerden silah alabiliyor muyum? Tüfek olsa daha iyi olur. Aynen. Şimdi. Ee,
That includes you, Arthur.
evet evet buradayım da reis. Hangi silah almamı istiyorsun sen benden? Ha, şunu takmamı istiyor tanınmamak için. Tamam. Onu da hallettik reis. Tüfeğimiz de elimizde. Kafayı toplayamıyorum arkadaşlar. <laughs> Kusura bakmayın, hastalık işte.
Gentlemen, it's time. Good luck. All of you.
Tren yavaştan geliyor.
You all know what to do.
Hepiniz ne yapacağınızı biliyorsunuz. Ben bilmiyorum reis, ne yapacağız? Patlatacağız herhalde. Direkt atlayacağız olaya. Ver yangını reis.
Here we go.
Ver ateşi. Action. Patlamıyor.
Uh, shit! No! What? God!
Oh, you have got to be kidding me.
Where did you find that moron?
You said it was fine.
So it's my fault?
Yanlış bombacıyla anlaşmışız arkadaşlar.
You're pathetic.
Direkt şeye koşuyoruz.
You know that? Uh,
Trene atlayacağız galiba. Koş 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 koş. İnşallah ilk seferinde başarılı yaparım quest'te. Reis atla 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 atla. Hiç durmayın.
Here we go.
Hoppala. Evet. Biri aşağı düştü. İki kişi kaldık. Ya o da düşecek galiba. Reis gel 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 gel.
Oh, shit!
I've got you. Now stop yelling.
Düşme, yakaladım.
Help!
Aynen. Sürekli tıklayarak onu da çektik.
Yeah, you're okay. Now, let's go slow this thing down.
Tabancayı ver reis. Benim biraz otomatik sıkmam lazım.
Where's Javier?
He fell. The others will get him.
You and me, big man.
Come on, we need to stop this train.
Tamam tamam. Aşağı geliyorum. Yukarıdan bakmak istedim sadece. Atladım. Buradan girelim. Şuraya saklanalım. Ha, oraya geleyim. Tamam, buraya kadar sakin.
There's another guard up ahead. You want me to take him?
Reis ben mi başlatayım? Ee, önden git reis.
Arthur, who's going?
Sen başlat, ben eşlik edeceğim.
Uh, I'll go. You cover me.
Okay.
Hadi bakayım. Patlat bir tane.
Bu adama direkt arkadan saldırsak olmuyor mu? Neyse sıkacağım ya. Başlayalım.
Kill him now and Cornwall will string us up. Should we move up?
Nerede? Göremiyorum. Tamam. Q'dan ayrılıp şuraya saklanacağım. Çık artık reis.
God dang it, we being robbed.
Neredesiniz lan? Şurada mı? Gördüm. Oğlum önüme saklandın lan.
We best get up there.
Böyle olmaz.
Oh, shit.
Do not let them stop this train.
Hadi çık göster kendini reis. Birini hakladık.
Come on, let's get to the front. I'm going up. We have to stop this train.
Tren çok ilerledi ama ya.
You all right?
Yeah, I'm good. What the hell was Bill doing? He had long enough to set that charge.
Well, I hooked up the wire, but we won't mention that.
Reis yola bak, yola bak.
How you doing there?
Aldım onu.
I'm okay.
Doldur reload.
We gotta hurry. We have to stop this train.
That's what we're doing, kid.
Tamam, vurdum onu. İyi hedef aldık. Ani bir hedefti ama olsun. Tamam. Çek freni. Heh. Evet, tren bizdedir gençler. Efsane bir bölüm oldu bu arada. Heyecanlı. Treni hallettik. Herkesi aldık bu arada. Ama daha kişiler var sanırım.
Shit, more guards coming out of that train car.
Nerede? Gördüm.
There better be some money at the end of this.
Of. Fena vurduk.
All these bastards must be guarding something.
Tamam. Başka şuradan geliyorlar. Göremiyorum. Sıkıyor ama.
We need to car at the back, right?
Yep, keep pushing on.
Ha, şurada. Okey. Bir de şu taşın üstünde gördüm. Reis hadi ya. Kaçan birisi var. Öldü galiba.
Still okay?
Tamam.
I think so.
Good.
Doldur reis. O küçükleri bizim oğlan alır. Ben biraz atlayacağım.
Damn, he's got an arm. Who is this guy?
Doing good, kid.
Shoot him.
Where the hell are the others?
I don't know. Damn it. I thought that was all of them.
Bir adam yukarıdan geliyor, dikkat et.
We're gonna get out of
Oh, I know we are. Hey, there's the other boy.
There's still more coming off the train.
Tamam, birini aldım.
Come on, clean this up, boys.
Birini daha aldım. Bayağı adam var ya.
Good shooting, kid.
Bizimkiler de geldi galiba.
I can see now why the O'Driscolls brought so many boys up here for this.
Aa, düşme düşme düşme.
Get over here.
Ya yanlış yaptık. Neyse. Bizimkiler burada zaten. Evet, dayanıklılığımız arttı. Reislerle bir muhabbete girelim.
You two all right?
Yes, let's get the money and go.
We got some fellers holed up in this last car.
Hadi toplayalım.
Ah, shit.
What are you boys planning on doing in there? Listen to me. We don't want to kill any of you.
Ha, içeride daha personel var. Okey.
Any more of you.
<laughs> I give you my word, but trust me, we will.
I work for Leviticus Cornwall.
Come on, boys.
We got our orders.
Reis içeridekilere çıkmasını söylüyor ama içeridekiler de sanırım biraz çetin
Okay, you asked for it. Five,
Door.
ceviz çıktı.
four, three, two, one.
Çıkmıyorlar. üç, iki, bir. <laughs> Evet, başlayacağız içeriyle savaşma.
Seems our friends have gone deaf. Wake 'em up a little.
Tarayacağız içeriye.
That's enough. Mister Williamson, give Mister Morgan and Mister Smith some dynamite.
Biraz korkutmaya çalıştık sanırım.
You two boys go blow that door open.
Dinamit yerleştireceğiz. Ver kanki.
Now, don't matter too much to us, but you boys in there might want to take a step back.
Burası kapı sanırım.
Seems good enough.
Tamam. Fitili yak.
Here we go.
Now light the fuse.
Kaç.
Unless you got a death wish, I'd step back, fellers.
Hadi biriniz çıkın. Hadi.
All right, come on. Just walk on out here. We don't want to kill you.
İşte bu kadar.
We just want to rob your boss.
Çıkacaksınız tabii ki. Silah çeken olmaya kalkmasın.
Get on up there. Search that train.
Hallederim. Hadi girelim. Dışarıda mı duracağız? İçeriye girmiyor. Tabii vagona gir diye seçenek geldi. Okey, atlayalım bakalım. Bakalım içeride neler varmış. Bu kadar.
Look at this place. <laughs> It's like a palace.
Well, now I've seen everything.
Vay be, trenin içi harbiden saray gibiymiş.
Oh, you two got the safe? I'll search the rest.
Oh, yes. Should be easy as cake.
Go loot the train.
Ganimet arayacağız.
You're just gonna stand there, kid. Pour me some brandy, will you?
Buradaki bizim için olanları da toplayayım ki oyunda ihtiyacımız olanları toplamış olalım.
Parched. Shut up. He and Arthur did all the work.
Yeah, kid did good. Didn't see you rushing to jump on that train.
Pro buldum bir tane.
He's keen. I'll give you that.
Okey, şuralara bakalım.
Okay, let's see if we can get this open. Come on.
Çekmeceyi alalım tamamen. Ne varsa içinde.
Getting there.
Ee, iyi, süper şeyler bulduk. Kartlar, sigara falan. Burayı arayalım.
There. See? That's It's done. Shit. Just a pile of papers.
Kasa buldum bir tane galiba, bu ganimetti.
Bonds? I don't think so. Here, make yourself useful. At least we all know you can read.
Give me those.
Tahvil diye bir şey bulduk. Tamam, bir de şuraya bakayım.
Think I got 'em.
Nice.
Well, thank God. Come on.
Bir ses geliyor ama çıt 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 çıt. Sanki bu saatli bomba sesi var burada. Kapat reis kapağı. Ben biraz daha bakınayım. Belki göremediğimiz bir açıda.
Just waiting on you, Arthur.
Tamam geldim reis. Bulduk galiba her şeyi. Atlayalım.
What did you find?
These bonds, they worth anything?
Oh, sure. Bearer bonds. I think we can probably sell these pretty easily.
Tahvilmiş aradığımız şey. Daha yeni bulduğum tahvilleri dedi benden.
Well done. Now, would you get rid of all of this?
The train?
Yeah, get it out of here.
What about them?
What do you think?
I don't know.
It's up to you. Kill them, leave them here, take them with you on the train. Just make sure they don't send no folk after us.
Okay.
See you back at camp. When you get back, we'll be moving on.
Kampa geri dönüyoruz. Kampta görüşürüz dedi.
The rest of you, let's ride!
Tamamdır arkadaşlar, bu bölümü de kusursuz bir şekilde tamamlamış olduk. Evet. Şimdi görev bize kalıyor sanırım. Şimdi reisler bu adamları bize bıraktı. Yani bizim isteğimize bıraktı. Ee, tehdit edeyim önce.
Okay.
Trene bindireceğim sanırım.
Get on the train. Quick. All of you. Any bright ideas, I kill all three of you. So behave.
Yürü yürü yürü. Hadi lan.
Come on. Move.
We won't tell a soul, I swear.
I said quick.
Hadi. Tamam bindirdim.
I hear so much as a footstep from this car, you'll end up like all your friends out here.
Motor bölümüne gidiyorum. Hareket etmeyin vallahi mıhlarım. Herhalde çalıştırıp göndereceğim bunları ya. Bakayım da. Şunlardan bir şeyler toplasaydım iyi olurdu ama çok uğraşmayacağım. Hemen. Aa, şuradan çıkacağız. Şurada motor bölmemiz vardı. Atla bakayım. Çalıştır treni. Biz geri atlayacağız sanırım arkadaşlar. Sonra da kampa döneceğiz. Evet işte böyle. Size bay bay dostlar. Trenle beraber gidiyorsunuz. Biz de kampa dönüyoruz.
Evet, yeni bölüm e, doğuya doğru olarak bir şey olarak başladı. Sinematik.
So, we getting out of this hellhole?
Arkadaşlar bu bölümde e, bu sinematikten
We're gonna try. Weather seems stable.
And we just robbed the Leviticus Cornwall train.
sonra bitireceğim, bilginiz olsun. Her e, bölümde bir chapter bitireceğiz.
We got money in our pockets. The worst is behind us, gentlemen.
O şekilde devam edeceğiz.
So the question is, where now?
Daha ileriki bölümlerde bildiğim kadarıyla bir yere yerleşip orada oyun bizi açık dünyaya bırakacak.
I know this country a little. I told you, we should set up camp in Horseshoe Overlook near Valentine.
İşte asıl zevkli olan olaylar orada başlayacak.
We'll be able to hide out there no problem, as long as we keep our noses clean.
Kendimiz için geliştireceğimiz ögelerimiz olacak.
Well, then let's go. Clean noses and everything else.
Silahlarımız, satın alınabilir silahlar olacak.
Arthur, you're in that one. Bring Hosea.
Ve istediğimiz atı iyi geliştirebileceğiz.
I know you two like to talk about the good old days and what's gone wrong with old Dutch.
Yavaştan da e, kış bitiyor. Yani buradan da göçüp sıcak topraklara göçeceğiz. Kış da bitmiş olacak. Daha iyi bir koloni, güzel bir köyümüz olacak. Ama e, her zaman dediğim gibi e, Rockstar oyunlarını çok güzel yapıyor. E, sinematikler, müzikler, olaylar, hikayeler, karakterler ve toplam tasarım, yani bütün tasarımlardan bahsedeyim. Çok hoş bir şekilde yapıyor. Çok beğeniyorum. Red Dead Redemption aralarından benim için ayrı bir oyun. Rockstar oyunlarının. Hani G T A serileri de tamam iyi hoş ama R D R her zaman istediğim bir oyundu. Bu şekilde sizle beraber R D R'yi de bitiriyoruz. Dostlar kapatmadan önce e, bir şey oldu. E,
Get us out the stream.
küçük bir e, göçte bir olayımız oldu.
Gotta keep us moving, but calm.
At arabasını bize verdi. E, tekerimiz kırıldı. Burayı da tamamlayıp ondan sonra bir kapanış yapalım.
Okay, let's take a look.
You all right back there?
Does everything look all right?
Well, what's going on?
Ah, I broke the goddamn wheel.
All right, let's get it fixed.
You need help?
I reckon we can handle it. All right, Charles, you and me hold the thing up while you try and put the wheel back on, Arthur.
Halledebileceğini söylüyor ama bir bakalım. Tekerlekleri al diyor. Alalım götürelim tekerleri.
Still strong enough to hold up a wagon?
Shut up.
I'm just saying.
Well, say less.
Bu da hoş olmuş hani.
Pick the wheel up.
Direkt bölüm atlamadık. Arada bir ufak olay oldu.
Nearly there. There.
See?
Evet, tekerimizi yaptık.
You ain't so useless after all.
Malları yükleyip yola devam edeceğiz büyük ihtimal.
Not quite.
Aynen, mallar yükleniyor.
What do you think?
If they wanted trouble, we wouldn't have seen them.
Aa, Kızılderililer buraya gelmiş.
Poor bastards. We really screwed them over down here. Come on, let's not push our luck.
What happened?
Aynen.
Well, get in.
Buradan gidelim diyor. Adamları vatanlarından ettik diyor.
I'll tell you.
Hemen serice buradan ayrılmamız lazım. Hadi pis yankiler yürüyün.
Not too far now.
Şuradan devam edelim.
Stay on this trail.
Sorun yok.
Follow the river, then cut left inland.
Atnalı Tepesi'ne gitmemizi istiyor. Sanırım bir sonraki chapter'ımızın başlayacağı bölümde orası.
So? Yes. The Indians in these parts got sold a very raw deal.
Yolu takip etmeye çalışıyorum çünkü tekerlek kırılıyor.
This is the heartlands we're going to. Good farming and grazing country.
Şuradan yolumuzu takip edelim.
They lost it all. Stolen clean away from them it was, every blade of grass.
Yolun sonu bizi yerleşeceğimiz sıcak topraklara götürecek.
Killed or herded up to the reservations.
Evet dostlar, şimdi chapter'ımızın sonuna yaklaşıyoruz.
Here we are, gentlemen.
Biraz ileride minimap'te yuvarlak bir alan var.
Home sweet home.
Sanırım kolonimizin yeni yerleşimi bu yuvarlak alan olacak. Evet, yavaştan quest tamamlanıyor.
You weren't wrong, Hosea. This place.
Şu an kontrolü benden aldı.
I hope so.
Yeni yerleştiğimiz alan burası.
Gentlemen, we have survived.
Bu bölümden sonra bu alanda bize biraz açık dünyayı serbest şekilde bırakacak oyun.
For now.
Now it is time to prosper.
Ve kendimizce olaylar yapabileceğiz.
Arthur and I were about to prosper in Blackwater.
Gezip çevredeki hayvanlarla avcılık, sonra atlarla ehilleştirme yapıp kendi atlarımızı
We were onto something big. Then Micah got you all excited about that ferry, and here we are.
We have all made mistakes over the years, Hosea.
geliştireceğiz ve marketlerden silah alarak gelişeceğiz arkadaşlar.
Every last one of us.
Şimdilik bu bölüm buraya kadar olsun arkadaşlar.
But I kept us together.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve henüz daha abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Küçük bir duyuru yapayım arkadaşlar. Kanalımız yüz on yedi aboneyi geçti şu anda. Sadece izlemeye gelen arkadaşlarımız oluyor. Abone olursanız arkadaşlar yeni paylaştığım içeriklerden ilk sizler haberdar olacaksınız. Ve kanalımız büyüme yolunda e, biraz daha ilerlemiş olacak. Aboneliğinizi esirgemezseniz çok sevinirim.
Got off the mountain, rode east into some pretty enough country called the Heartland.
Çok teşekkür ederim. Şimdilik benden buraya kadar. Bir de hastaydım arkadaşlar. Ses tonumdan dolayı kusura bakmayın.
Ain't been this far east in many a year.
Ee, onu da söyleyeyim ve videoyu burada kapatayım.
Dutch seems a little better.
Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölüm görüşmek dileğiyle.
His eyes are sparkling once more, and I can see he's thinking a little clearer.
Hoşça kalın.
I think we all feel